Ümran Hanım iyi gece.
Bulacak. Burada da bulacak beni. Burada da bulacak beni biliyorum. Burada da bulacak beni.
Ümran Hanım, ne yapıyorsunuz burada?
Seni de onlar gönderdi değil mi? İlaç verip zehirliyorsunuz beni. Öldürecek beni. Biliyorum öldürecek. Hiç güven değil burası.
Hiç olur mu öyle şey? Gelin sizi yatağınıza alayım. Gelin.
Öldürecek beni.
Gelin. Gelin sizi yatağınıza alayım. Gelin. Ben de size iyi geceler demeye gelmiştim. Göremedim sizi yatağınızda, çok korktum. Gelin. Ben sabaha kadar kapının önünde olacağım. Siz hiç merak etmeyin Ümran Hanım. Benden istediğiniz bir şey var mı? İyi geceler Ümran Hanım.
Bari bu gece ben kalsaydım ya. Kaç gündür perişan oldun sen. Kolay gelsin ustacığım.
Yok, ben rahatım burada. Sen git bu gece. Sabah gelirsin.
Acıktıysan bir şeyler alayım sana.
Ben kantinden bir şeyler ayarlarım ya. Tostları çok güzel.
Tamam, iyi bari.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Daha iyiyim, sağ olun.
Daha iyi olmak ister misin?
Pardon?
Çok iyi mal var elimde. Son kalite yeni geldi. Kaçırma derim bunu.
Hayır. Hayır istemem.
Peki sen bilirsin. Umarım pişman olmazsın. İyi akşamlar.
Tamam. Tamam. Ama ödeyecek param yok.
Ayıp ettin. Senden para isteyen mi var? Ayağın alışsın, ikramımız olsun. Nasıl olsa çıkacaksın buradan, hesaplaşırız. Yok, burada olmaz. Çok tehlikeli. Her an biri gelebilir.
Nerede?
Aşağıda çok güvenli uygun bir yer var. Üstüne bir şey al, beraber inelim.
Ne kadar? Buyurun. Üstü kalsın. Alev Hanım'ı gördünüz mü?
Yok, hayır görmedim.
Peki, teşekkür ederim. Alev?
Ustacığım bakar mısın ya? Duraktan bir taksi istedik, hala gelmedi. Sizde başka bir durağın telefonu var mı?
İsterseniz 2 dakika bekleyin. Bende başka bir durağın numarası var. Hemen arayayım, size göndereyim isterseniz.
Eyvallah kardeşim.
Ya delireceğim, bulamıyorum. Ya 5 dakikalığına kantine kadar gittim geldim. İyiydi, sakinle oturuyordu. Nereye gitmiş olabilir ki?
Ben şimdi bütün katları baktıracağım, merak etmeyin. Öyle elini kolunu sallayarak çıkamaz buradan, merak etmeyin lütfen.
Tamam. İnanmıyorum ya. Murat telefonunu burada unutmuş. Of.
Efendim canım?
Osman, Alev yok. Ya 5 dakikalığına kadar kantine kadar gittim. Geldim yok. Murat da eve gitmek için çıktı, onu aradım. Telefonu burada unutmuş.
Hay Allah ya. Tamam canım tamam, sen sakin ol. Biz şimdi zaten Yakut amcayla geliyoruz, yoldayız. Sen ne bileyim böyle hastaneye falan haber ver. Oradakilere hastaneyi arayın, tamam?
Verdim, verdim. Herkese haber verdim. Bakıyorlar bütün hastaneye. Ne olur çabuk gelin, tamam mı?
Daha çok gidecek miyiz?
Az kaldı şu köşeyi dönünce.
Al şunu kaybol.
Eyvallah abi.
Yürü. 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 Yürü dedim. Yürü. Yürü be. Yürü. Gel buraya. Yürü. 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 Yürü be. Yürü. Alev. Alev. Yürü hadi. Yürü dedim. Yürü be. Bırak. Gel buraya.
Bırak kızı!
Ne bırakacağım lan? Yürü git!
Bırak lan kızı!
Yaklaşma!
Bırak!
Konuşma be! Yaklaşma! Yaklaşma!
Bırak kızı!
At silahını vururum! At silahını dedim.
Alev!
Yaklaşma! Uzak dur! At silahını! Şakam yok, vururum!
Murat, polis çağırıyorum.
At silahını diyorum! At silahını! Yaklaşma! At silahını! At silahını!
Arkana dikkat et!
İndir lan silahını! İndir ulan! İndir ulan silahını! Yaklaşma! İndir lan silahını! İndir!
Ecem ne oldu?
Osman, adamların silahı var. Alev'i de Murat'ı da öldürecekler.
Beyefendi bir dakika, ne yapıyorsunuz?
Yardım edin lütfen, çabuk. Polisi de çağırın.
Alo. Alo.
Al bakalım bunu it. Kalk lan.
Gel lan buraya. Gel.
Kalk şerefsiz herif.
Mahvettin lan hayatımızı. Mahvettin lan.
Bir tanem.
İyi misin sen?
İyiyim. Murat.
Heh.
Murat o adam. O da beni kaçırmaya kalktı. Murat o.
Osman! Gel buraya. Gel lan buraya!
Bakın bize de geliyor.
Abi. <laughs> Abi gözünü seveyim abi. Abi çoluğum çocuğum var.
Kimsin lan sen?
Ekmeğimden alırım abi. Ne olursun abi.
Ne istediniz oğlum kızdan?
Abi ne olur bırak gideyim abi.
Öldüreyim mi lan seni?
Abi ne olursun abi.
He?
Abi, abi gözünü seveyim abi.
Yürü lan yürü.
Abi ne olur abi.
Yürü.
Durun kardeşim, durun diyoruz ya. Memur bey bakar mısınız?
Ece.
Canım bir tanem.
Kalk hadi kalk kalk. Tamam. Kelepçeleyin şunu. Tak kelepçeyi tak.
Abi ben bir şey yapmadım abi.
Konuşma lan!
Abi bırak abi.
Bırakın! Bırakın lan!
Dur diyorum oğlum.
Çoluğum çocuğum var abi. Bırakın beni abi.
Alın şunu.
Abi ben bir şey yapmadım abi.
Yürü hadi yürü. Tamam.
Bırakın diyorum! Bir tane.
Murat.
Geçti bir tane. Geçti.